Kur'an-ı Kerim'de öyle ayetler vardır ki okunduğunda birçok bela ve musibeti geri çevirdiği gibi yine okunduğu takdirde hayatımızda olumlu etkiler ve değişimler meydana getirir. Bu ayetlerden biri de Bismillahirrahmanirrahim Selamün Kavlen Min Rabbir Rahim ayeti kerimesidir. Bu ayeti kerimenin sırrı ile ilgili bazı büyük zatlar kapsamlı ve derin açıklamalar yapmışlardır. Şeyh Ahmet Direbi Kuddise Sirruh Hazretleri Fethül Melikil Mecid isimli eserinde zikretmiştir ki, dileklerin yerine gelmesi, muratların husulü ve mühim işlerin görülmesi için en önemli ayet Selamün Kavlen Min Rabbir Rahim ayeti kerimesidir buyurmuşlardır. Şimdi hazırsanız bu ayeti kerime ile ilgili biraz daha derinlere inelim. Yasin suresi Kur'an-ı Kerim'in Selamün Kavlen Min Rabbir Rahim ayeti ise Yasin suresinin kalbidir. Yasin suresini bir defa okuyana on hatim sevabı olduğuna göre Selamün Kavlen Min Rabbir Rahim ayetini bir defa okuyana on hatim sevabı verilir. Selamün Kavlen Min Rabbir Rahim ayetini devamlı okuyana Allahüteala selam verir. Selamün Kavlen Min Rabbir Rahim ayetinin devamlı okunması insanın Allah'ın izniyle her kötülükten korunmasına vesile olur. Selamün Kavlen Min Rabbir Rahim ayeti yemek yerken okunursa yenen yemek cennet yemeği olur. Selamün Kavlen Min Rabbir Rahim ayetinin devamlı okunması ruhun tesliminin imanla olmasına sebep olur. Selamün Kavlen Min Rabbir Rahim ayetinin devamlı okunması insanın cennet hayatına hazırlanmasına neden olacağı gibi dünyadayken cennet hayatı yaşamasına vesile olur. Selamün Kavlen Min Rabbir Rahim ayetini devamlı okuyanlar cennetin her kapısından çağrılacaklardır. Selamün Kavlen Min Rabbir Rahim ayetinin devamlı okunması insanın emrine dünyanın girmesine vesile olur. Selamün Kavlen Min Rabbir Rahim ayetinin devamlı okunması insanın Esmaül Hüsna'nın sırlarına vakıf olmasına vesile olur. Selamün Kavlen Min Rabbir Rahim ayetinin devamlı okunması insanın hatim sevabı almasına vesile olur. Selamün Kavlen Min Rabbir Rahim ayetinin devamlı okunması insanın ve dostlarının hıfzı himmetine vesile olur. Selamün Kavlen Min Rabbir Rahim ayetinin devamlı okuyan insan kamil olma hasletine kavuşur. Selamün Kavlen Min Rabbir Rahim ayetini okumaya devam edenin mükafatını idrakten akıl aciz kalır. Yani sevabın rahmeti kadar sonsuzdur. Selamün Kavlen Min Rabbir Rahim ayetinin devamlı okunması insanın dostları arasına katılmasına vesile olur. Selamün Kavlen Min Rabbir Rahim ayetinin her zaman okunması cennete bir ağaç dikilmesine vesile olur.
Selamün kavlen min Rabbir Rahim ayetinin devamlı okunması cennet diyarında okuyan için köşk yapılmasına vesile olur. Selamün kavlen min Rabbir Rahim ayetinin devamlı okunması insanın ruhunun doymasına ve huzurlu olmasına vesile olur. Selamün kavlen min Rabbir Rahim ayetinin devamlı okunması hurilerle zevceliğe vesile olur. Selamün kavlen min Rabbir Rahim ayetinin devamlı okunması insanın sıkıntılarının yok olmasına vesile olur. Selamün kavlen min Rabbir Rahim ayetinin devamlı okunması insanın sahibi ilmi edep olmasına vesile olur. Selamün kavlen min Rabbir Rahim ayetinin devamlı okunması insanın hatip olmasına vesile olur. Selamün kavlen min Rabbir Rahim ayetinin devamlı okunması insanın sırrı eşyaya vakıf olmasına vesile olur. Selamün kavlen min Rabbir Rahim ayetinin devamlı okunması hastanın şifa bulmasına vesile olur. Selamün kavlen min Rabbir Rahim ayetinin devamlı okunması insanın cennet ehli olmasına vesile olur. Selamün kavlen min Rabbir Rahim ayetinin devamlı okunması insanın cehennemden kurtulmasına vesile olur. Bu ayeti kerimeyi felçli ve hasta olan veya ruhani hastalığa müptela olan bir kimse için bir bardak suya sekiz yüz on sekiz Selamün kavlen min Rabbir Rahim okunup nefes edildikten sonra bu su hastaya içirilirse, buna yedi gün veya daha fazla devam edilirse Allah'ın izniyle şifa bulur. Her türlü dilek için Yasin suresini okurken Selamün kavlen min Rabbir Rahim ayeti kerimesine geldiğin zaman sekiz yüz on sekiz defa tekrar edip on sekizde bir ve her yüz defanın sonunda bir defa aşağıdaki dua okunur. Allahümme ya semi'al münacat ve ya mücibet da'vat ve ya kadiyel hacat ve ya nurul ardı ve semavat es'eluke en tucibe daveti ve takdi haceti fe inneke entes samedil vahidil ehad lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehu küfüven ehad ve en tusalli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin halkike ve ala alihi ve sahbihi ecmain bi rahmetike ya erhamer rahimin. Rızkı dar ve kârı da az olup sıkıntı içerisinde bulunan bir kimse cuma gecesi sabaha doğru kalkıp güzelce bir abdest aldıktan sonra iki rekat hacet namazı kılınır. Sonra kıbleye karşı oturup Besmele-i Şerife okuduktan sonra üç İhlas ve bir defa Fatiha suresi okunur. Daha sonra Yasin suresi okunmaya başlanır. Selamün kavlen min Rabbir Rahim ayetine geldiğin zaman yirmi bir defa bu ayeti tekrar edip Yasin'i bitirdikten sonra aşağıdaki dua okunur. Allahümme inni es'eluke bi hakkı hâzihi sureti şerifeti ve bi hakkı Selamün kavlen min Rabbir Rahim en terzukuni rizkan halalen tayyiben Allahümme inni es'elü bike min şiddetil fakri ve bilâid deyne Allahümme cealni mineşşakirin. Bu tertip üzere Yasin suresini iki kez daha okuyup üç defa okumayı tamamladıktan sonra üç defa salavat-ı şerife getirilirse Allah Celle Celaluhu'nun izniyle sıkıntıdan kurtulur. Rızkı bollaşır ve kârı kısmeti çoğalır, geniş olur. Kaynak Kenzül Havas. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram sayfamda paylaşıyorum. Instagram'dan takip etmek için özel soru ve görüşlerinizi bildirmek için kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Bana ulaşabilir, soru ve önerilerde de bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.